Aşağıdakilerden hangisi üç x kare eksi altı x y artı üç y kare ifadesinin çarpanlarından biridir? Şimdi öncelikle bütün terimlerde üç çarpanının olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ben öncelikle burada bir üç ortak parantezine alıyorum. Nasıl yapıyoruz onu? İfadeyi şuraya yazayım arkadaşlar. üç x kare eksi altı x y artı üç y kare. üç parantezine almak demek her şeyi üçe böleceksin demektir. üç x kareyi üçe böldüğümde x kare eksi altı x y'yi üçe böldüğümde iki x y olur. E, üç y kareyi de üçe böldüğümde bu da y kare olur. Şimdi buraya dikkat. Bu ifade bir özdeşlik. Nasıl bir özdeşlik? Bakın x kare x'in karesi, y kare y'nin karesi. Ortadaki işaret, şu işarette benim eksi bunların farkını alacağım anlamına gelir. Dolayısıyla ben x'i aldım, y'yi aldım. Bir de ortadaki eksiyi aldığımda ben burayı x eksi y'nin karesi şeklinde yazabilirim. Bir de tabii ki başta bizim üç çarpanımız var. Şimdi burada bir şeye dikkat arkadaşlar. Şimdi karesini aldığımız ifade x eksi y parantez içerisinde e, x'ten y'ye çıktığı gibi aynı zamanda y'den x de çıkmış olabilir. Yani burada sıralama önemli değil arkadaşlar. Yerleri değişebilir. Yani ben burayı üç çarpı y eksi x'in karesi şeklinde de yazabilirim. Ee, sayılardan örnek vereyim. Mesela on eksi üçün karesini hesaplıyoruz. Peki biz bunu üç eksi onun yani üçten onu çıkarak karesini alsak ne olur? Aynı sonuç çıkar mı bakalım. Şimdi on eksi üç yedi oluyor arkadaşlar. yedinin karesi kırk dokuz. Şimdi üç eksi on ise tam tersi. Eksi yedi olur. Ama eksi yedinin de ben yine karesini aldığımda eksi yedi ile eksi yediyi çarptığımda yine pozitif olarak kırk dokuz olacaktır. Yani arkadaşlar biz parantezli bir ifadenin karesini aldığımızda burada on eksi üç ya da üç eksi on e, ifadelerin yerlerin değişmesi sonucu etkilemez. Toplamada da aynı şekilde, çünkü zaten toplamanın değişme özelliği var. Yani ben A artı B'nin karesini istersem A ve B harflerinin yerlerini değiştirerek B artı e, B artı A'nın karesi şeklinde de yazabilirim. Evet. Şimdi her iki durumda da özdeşliğimiz böyle oluyor. Şimdi bu birinci ifadede ne var? Çarpanımız üç var. X eksi y'nin karesi ne demektir? Aslında bu bir çarpma işlemi. X eksi y ile x eksi y'nin çarpımı demektir. Dolayısıyla buradaki üç, x eksi y ve x eksi y bizim birer çarpanımızdır. Bunları bir araya getirip çarptığımızda da yeni çarpanlar elde edebiliriz. Veya diğer tarafı yazalım.
üçümüzü üçü yazdık. Y eksi x'in karesini y eksi x çarpı y eksi x şeklinde de yazabiliriz. Yine bunlar bizim birer çarpanımız olur arkadaşlar. Şimdi şıklarımızı inceleyeceğiz. Öncelikle A şıkkındaki üç x'e bakalım. üç x demek üç çarpı x demektir. Bizim üç diye bir çarpanımız var. Güzel ama diğer çarpanlar arasında tek başına x diye bir çarpanımız yok. Dolayısıyla bu üç x bu ifadenin çarpanı değildir arkadaşlar. Y eksi x, bakın burada işte gördüğünüz gibi arkadaşlar y eksi x bizim bir çarpanımızdır. Yani ister y eksi x olsun isterse x eksi y olsun e, bizim çarpanımızdır. Çünkü biz bunun karesini alıyoruz. Yerleri değişebilir. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. C şıkkına da bakalım. X artı y demiş. X ile y'nin toplandığı x artı y şeklinde bizim bir çarpanımız aşağıda yok. Bunu da geçtik. üç y kare demiş. üç y kare üç ile y karenin, hatta daha da parçalarsak üç çarpı y çarpı y'nin çarpımı, üçünün çarpımı demektir. üç bizim çarpanlarımız arasında var ama y ve y çarpanlarımız yok arkadaşlar. Dolayısıyla bu da olmaz. Cevabımız Bursa oldu.